Evet arkadaşlar merhaba. Karantina günlerinde saç kesim olayına gireceğiz. Bugün saçlarımızı keseceğiz. Çok heyecanlıyız. Ne yapacağız bilmiyoruz. Hande bizim saçlarımızı kesecek. Hande. Neredeyse köpek. Evet kuaförüm Hande. Bu da <laughs> eşarbım. Rezan saçlarımı keseceğim. Sandalyeyi. Aha. Şu anki halim bu.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Gel.
Şimdi. Bir dakika. Of. Lan öyle mi olur o?
Dur elleme. Şöyle olacak işte. Heh.
Ay dur, tişört giyeceğim.
Hadi git.
Dur. Şunu tutun. Evet tişörtümüzü giydik. Şimdi Hande şu makinenin ağzını takacağız. Sen şu kamerayı tut.
Ya durun da.
Evet. Anne ayak altında dolaşma, zaten streçliyiz.
Ne düşünüyorsun Sertan?
Heyecan. Bak şimdi ben sana göstereceğim Handecik.
Dur şeyini takayım ben senin.
Bunu bir tak.
Anne Jasmine'le mi yapayım?
Jasmine'le yap.
Ay Jasmine'le yap.
Şurada bandın.
Bu da aerobik bandı.
Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük bacı.
Çay kahve.
Yok almayayım sağ ol. Şu şişmanı çekin yanımda yeter. <laughs> Bak şimdi.
İnşallah dökün.
Şunu bağlasaydın onu, bağla lan, bağla lan. Uçlarını bağla öyle şey ha. Hiç kuaför görmedin mi lan? Heh şimdi bak. Şimdi şunu tut. Bak şöyle.
Ne, nereye çekiyor bu şimdi ya?
Şöyle, şöyle içe doğru sokacağım. Bak şimdi şöyle.
Kamera kapandı mı?
Kapansın o açık.
Hı.
Şimdi sportu alalım. Bir girelim.
Araba mı?
Haydi bismillah.
Haydi bismillah başla bakalım. Allah kahretmesin, gitti kafa.
Evet böyle.
Bakayım. Alıyor mu?
Hı hı.
Altından nasıl kalkacağım ben biraz. <laughs> Dur alacağım.
Yanlardan al bari biraz.
Ver biraz da ben alayım bakayım.
Dur ya öyle anne bu şey işi değil yani bak.
Ya uzunken denesin oğlum bence. Kısayken olmaz o iş.
Al dene. Kafayı açtık, halka açtık kafayı. Öyle değil işte, tam şey yapmayacaksın ha. Tamam ver bana. Tamam kesmiyor şu anda.
Kesiyor.
Aha bitti, saç tıraşımız bitti.
Tamam oldu işte bak.
Dur bir dur.
Bu kadar yeter.
Saçıma ak düştü sizin yüzünüzden.
Ay ay. Tamam bak güzel oldu işte.
Dur bakayım şöyle şöyle nereye çık?
Bu kadar yeter.
Dur.
Vallahi kesti bak, güzel oldu bak.
Dur daha bismillah la. Baksana şu saçlara bak ya. Sırma yemin ediyorum sana.
Bakayım. <laughs> Bu kadar yeterli bence.
Bence de. Evet.
Eğ kafanı.
Eğildim.
Dur.
Yukarı doğru, yukarı doğru. Halimize bak ya.
Aa çıktı.
Ay. Ver. Dur dur.
Nasıl durduk mu?
Şuradan. Evet arkadaşlar. Ablanız. Ablanız bunu bile çıkarabildi yani on üç numaradan. Şimdi aerobik bantımızı takıyoruz. Aerobik bantımı taktım. Şimdi şuradan mı? Şöyle mi? Tam mı? Düz mü? Şöyle. Şöyle mi? Şöyle. Değil mi?
Hı hı.
Tam mı? Düz mü?
Düz arkası. Hı hı.
Arka düz mü?
Arka düz ablacığım.
Tamam. Şimdi bismillah. Sıfırla gireceğiz şimdilik.
Nereye gireceğim?
Bahçe.
Bahçeye.
<laughs> Şimdi
Hı.
normale alalım. Evet arkadaşlar, son halim bu.
Aa.
<laughs>
Sakallarını da düzeltti, ne güzel oldu.
Güzel düzelttim, sakallarımı da düzelttim. Şimdi üstümü temizliyorum. Saçlarımı tarıyorum. Her zamanki saç modelime eriştik artık. Ahmet'e ihtiyacımız kalmadı. Gayet
Ay vallahi çok güzel.
güzel oldu. Evet arkadaşlar, evde saç kesim videosu da böyleydi. Tekrar kurabiyede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şimdi Starbucks kurabiyesi yapıyoruz. Şekerimiz hazır. Tereyağımız hazır. Şimdi bakalım becerebileceğiz mi? Yayılacak. Hande sen ne yapıyorsun ya? Saç tıraşçısı Hande.
<laughs> Bugün çok yoğun bir gün.
Evet, saçımın son hali de bu.
Kardeşimin saçlarını tıraş ettim. Şimdi de kurabiye yapmasına yardım edeceğim.
Evet. Şimdi kurabiye yapacağız. Bu ne? Ne çorbası?
Çorba, mercimek çorbası.
Aha.
<laughs> Akşama klasik yemek.
<laughs> Evet, şimdi bardağımızı soktuk mu?
Şimdi soktuk, biraz soğusun, biraz daha soğusun bence.
Biraz soğusun. Tamam, biraz daha soğusun. Sonra sonra karıştıracağız bunu.
Çünkü içine yumurta kıracağımız için. Bunun içine mi karışalım, daha geniş kap alalım bence.
Şekerin içine karıştırmayalım mı?
Şunu biraz daha büyük kap alayım da ben daha rahat karıştırırız.
Hmm. Şeyle karıştıracakmışız.
Onunla karıştıracağız.
Bununla karıştıracağız.
Sonra da spatula ile karıştıracağız.
Size üflüyorum. Üfledim. Bununla karıştıracağız. Ondan sonra bir tane yumurta kıracağız oda sıcaklığında. Yumurtamızı çıkaralım. Yumurtamızı da çıkardık. Büyük boy diyor ama olur herhalde bu da.
Hı. Daha çok almıştık zaten.
Oradan olmuştuk zaten. Medium değil yani.
Medium değil.
Bu ne? Bu da et. Bakın et. Et. Bu et. Tanımayanlar baksın. Etli pilav edecek karantina yemeği.
Çok zor karantina aşkım.
Aşkım ne ya?
Şimdi buna şey yapacağız. Burada karıştıracağız bu yağı.
Yağı dökeyim mi?
Soğuk bu değil mi lan? Soğumayınca şey gibi olacakmış. Ne oldu?
Baksana bir.
Ya sen soktun, ben sokmayayım parmağımı ya. Yanmadınsa?
Yanmadı.
Ha. Yanmamış. Yanmadığına göre artık bunun içine sepeleyip ne biraz beyazlayana kadar şekerim.
Birkaç dakika karıştıracak mısın?
Valla bu tarifin ayrıntılarını veremeyeceğim arkadaşlar. Siz internetten bakıp yaparsınız. Çünkü emin değiliz sonucundan yani. İnşallah olur. Şimdi koyacağız içine, tereyağını dökeceğiz. Evet, tereyağını döktük. Şimdi çırpacağız.
Çırpacağım, ondan sonra yumurtasını kıracağız.
Şöyle çırpıyoruz.
yüz yirmi beş gram tereyağı.
yüz yirmi beş gram tereyağı, yüz yetmiş gram şeker. Biraz beyazlayana kadar çırpacağız bunu. Biraz açık renk alana kadar. Bu Starbucks kurabiyesiymiş. İçin şekeri biraz fazla. Biraz çırpalım. Ondan sonra yumurta atacağız. Hadi çek bakayım. Yakın çekim alalım. <laughs> Yakın çekim. Evet, şimdi bunu çırpacağız. İçinde pekmez var. Bir tane yumurta var. Kabartma tozu, bir de ha, karbonat, bir de vanilya var.
Kabartma tozu değil, karbonat.
Ama onları kuru malzemelerle beraber koyacağız. Yumurtayı kırıyoruz. Bir tane yumurta
Şimdi yumurtayla karıştır.
kırdık. Yumurtayla karıştıracağız. Buna çikolata koyuyorlar. Biz çikolata da koyacağız. Biraz da ceviz koyarız, değil mi?
Olur ama ceviz şey sertleştirmez.
İnce ince kıyarım cevizi. Ay oğlum yok.
Ver ben karıştırayım biraz.
Evet. Arkadaşlar bugün karantinanın ilk günü. Biz normalde çalışıyoruz tabii, eşek gibi çalıştığımız için. Ondan sonra karantinada da böyle şeyler yapıyoruz. Bizim için <laughs> karantina güzel geçiyor yani.
<laughs> Yaparız.
Ama saçlar nasıl olmuş?
Vallahi ha, nasıl? Ustalık eserim ya.
Bitti mi?
Ha, annen geldi.
He, bitti. Annem geldi. Annem, annem bu işin provokatörü.
Piri. <laughs>
<laughs> Bizim işimizi bozmak için anam her şeyi yapabilir.
Şimdiye kadar ben o kurabiyeyi yapmıştım da fırına koymuştum.
Tabii.
Tereyağı yerine. <laughs>
Evet arkadaşlar karıştırdık. Şimdi ne koyacağız içine?
Tereyağı yerine teremyağı.
Bir pekmez ya. Bak bakayım, pekmez koyacağız herhalde.
Pekmez mi koyacağız? Dur bakayım.
Çekin çekin, bir şey yapacağınız yok.
Şu kızdan yapıyoruz işte arkadaşlar. Burcu Eminoğlu.
Alması gerekecek.
O yüzden tereyağını şöyle bayağı parmağımı
Tamam, parmağını soktun tereyağı. Soktuk biz de.
oraya koyuyorum.
Şeker koyduk.
Çırpıcımı aldım. Şimdi bunu da karıştırıyorum.
Yumurta koyduk.
Hatta miksere gerek yok. Evde gayet rahat çırpabilirsiniz. İki yemek kaşığı üzüm pekmezi ekliyorum.
Onunki daha mı sulu oldu acaba? İki yemek kaşığı üzüm pekmezi.
Normal yemek kaşığıyla.
Evet, şimdi iki yemek kaşığı üzüm pekmezi. <laughs>
Pekmez nerede pekmez?
Şimdi anamdan gördüydüm burada.
İki yemek kaşığı mı?
Evet, iki yemek kaşığı üzüm pekmezi. Bu daha şey yapıyormuş. Kaşık sığarsa tabi. Ay ağzına.
Şu mutfağın haline bak ya.
Bu bir. Bu da iki.
Tamam. Aşkım sen lavabonun içine at.
Hande yağ mı yakmışsın yok.
He?
Lavabonun içine at, ben yıkarım sonra. Anam bir işe yaramıyor zaten.
Elini, elinizi yaladıktan sonra kaşığa tekrar <laughs>
Sürmeyin.
sürmeyin.
Siz işe başlayınca ben sizi göreceğim. Her gün yumurta yiyin de o zaman görün.
Ben zaten hafta içi çalışıyorum karı.
Beni kastediyor.
Hey.
Hande çalıştığı zaman her gün yumurta yiyeceğiniz.
Bana değil düşman yemedi. <laughs>
Analık.
Böyle karıştırıyorsunuz titreşimle.
Aman hepsini koyun iç içe, yoğurun gitsin işte.
Vücut, vücuttan aldığın titreşimi şeye veriyorum. Devam edelim. Yakın çekim alalım lütfen. <laughs>
Ense tıraşını, ense tıraşını.
Evet. Oldu değil mi?
Evet.
Evet, şimdi ne koyacaktık? Şarabımı içeyim. En büyük keyfim şarap ve yemek. Şekerli vanilya. Bir patak.
Bu arada ense tıraşını çek.
Havaya kaldırayım falan.
Orada açık vanilya vardır da.
Kalkıp bakaydım.
Oh at gitsin.
Vanilyamızı açıyoruz. Elimizle açıyoruz. İçine kırpıyoruz. Vanilyumu.
Aman elinde yoğur gitsin be.
Karışma ya çocuğumun kekine, böreğine.
Bunu da kırpalım. Yine titreşim alaraktan sağdan soldan açalım. Evet. Sıradaki.
Karbonat herhalde.
Şekerli vanilim var.
Hadi kızım, hadi kızım.
Attım. iki bardak un koyacağım. iki yüz on gram un koyuyorum. Bir bardak.
iki yüz on gram un. iki yüz on gram un koyuyoruz.
Onun aşkım burada.
Yok.
Söke mi, Sinan Göl mü?
Sinan Gül.
O, onu da tartar şimdi.
Herhalde.
Kaç gramaj dedi kadın?
iki yüz on gram canım.
Koyalım.
Koyma.
Parasını alıyoruz.
Al parasını al. <laughs>
Paresini aldık. iki yüz on gram buraya vuruyoruz arkadaşlar. Çok olmadı mı?
Hayır, iki yüz on gramdı.
iki yüz on gram tökeliyoruz.
Parasını almadı mı? Almıştın.
Aldım herhalde.
Ha, onun için iki yüz on gram o.
Şimdi bunu
Spatula ile karıştırın.
spatula ile karıştıralım. Arkadaşlar yapmayın etmeyin. Bir şey bilmiyorsunuz sonra konuşuyorsunuz ya. Ispatula, ıspatula. Alıyoruz. Ispatulamızı alıyoruz. Şöyle. Kirliye atıyoruz. Anamız yıkıyor. Biz elimizi kesinlikle dokandırmıyoruz. Dıştan içe doğru arkadaşlar. Bilmiyorsanız öğrenelim. Dıştan içe doğru. Çoğurarak.
Ay ne sıkıntı bir kurabiye be.
Çoğurarak. <laughs> Siz kurabiye yaparken sakın içki içeyim demeyin. Allah çarpılırsınız. Kurabiyemizi kavuruyoruz şimdi.
Bugün yirmi üç Nisan.
Neşe doluyor insan arkadaşlar.
Neşe doluyor insan. İnşallah diğer yirmi üç Nisanları sokaklarda kutlarız.
Amin inşallah. Çok sokakta kutlama taraftarı değilimdir ben böyle şeylere ama.
<laughs> Evet, Sertan değildir ama olsun. Yine de özgürlüğümüz olur.
Evet, artık sokağa çıkmak istiyor insan arada bir yani.
Evet. Yine.
Sertan hiç elini hamura sürmeyeceksin mi?
Hayır. Sonra yaparken sürecek.
Mendeburlaşmayın. otuz senedir yapıyorum da kıymeti bilmedi.
Ama bir Starbucks kurabiyesi yapmamışsındır.
Hamurun kıvamı şu.
Evet, hamurun kıvamı kızın kıvamıyla neredeyse tutuyor. Arkadaşlar bir tat, tartı alın kendinize, tartıyla yapın yapacağınız işi. Tartlar çok pahalı bir şey değil.
Senin için değildir.
Sertan'a hiçbir şey pahalı değildir arkadaşlar.
<clears throat> Uygun fiyata tartı bulabilirsiniz arkadaşlar.
İnanın.
Biz Fakir'inkini aldık.
Fakir oldum.
Ben <laughs> seneler önce almıştım. Kahve tartarım. Vakti zamanında kahve tartarım. Vakti zamanında yemek yaparım. Tatlı korum.
Ay kardeşimin de vay helva gibi oldu vallahi Sertan ha.
Aa, aa, biz
Kızın kıvamıyla aynı oldu. Aynı annemin yaptığı gibi oldu, gördün mü?
aynı ananın yaptığı gibi oldu. Biz bu işi kotardık herhalde. Şimdi ne koyacakmışız içine koy?
Şey, karbonat koyacağız ama kaç gram koyacağımıza bak.
Kurt kocayınca köpeklerin şeyi olurmuş.
Karbonat. Ha, mısır nişastası.
Anne saçına ne oldu anne?
Çekme beni, çık gitme, git başımdan.
Değil mi? Hande ananla uğraşma.
Ha dur ne?
bir bölü iki silme çay kaşığı karbonat. Bir yemek kaşığı mısır nişastası.
<laughs> Şimdi şaştı.
Ay!
Hay hepsinde yerini biliyorsun kız.
Ay mısır nişastasım nerede kız? Benim mısır nişastasım.
Hay.
Ay dur bir daha bakıyorum, bunadım. Bir yemek kaşığı Bir silme yemek kaşığı mısır nişastası. Zilme dedi arkadaşlar.
Bir yemek kaşığı ise şuradan al. Anan hiç bu konuda yardımcı olmadığı için sana Sertan.
Düz olacak, düz.
Bir yemek kaşığı mısır nişastası arkadaşlar.
Tepeleme değil, düz. Uyuz bunlar, uyuz.
Şöyle yapalım. Etrafı biraz bok edeceğiz ama olsun.
Ay, her yere.
Bir yemek kaşığı mısır nişastası koyduk.
Hı. Karbonat koyacaksın.
Şimdi karbonos koyacağız. Karbonos da yarım çay kaşığı. Bunu yıkadın değil mi karı? <laughs>
Geri zekalılar ya, vallahi geri zekalılar. Adam oldular ya şimdi.
Her şey evde çamaşır suyuyla yıkanıyor. Yarım çay kaşığı mı?
Evet.
Tuz da koyacaksın ama ha.
Tamam, tuzu. Tuzu bir çay kaşığı koyacağız. Yarım çay kaşığı şöyle.
O çok ama.
Bir çay kaşığı koy, ne olacak?
Artık değil. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu tekrar karıyoruz. Bu arada bir poflayabilir bu. Poflayacak. Ah.
Ne oldu?
Üstüme fazlası üstüme geldi işte.
<laughs>
İşte ananıza laf söylersiniz.
Kamerayı nasıl çekiyorsun kameraman?
Şey, hamuru çekiyorum şimdi.
Yerlere vuruyor.
Anne içeriden çikolatayı getirir misin?
Anne
Bana ne,
Ya da
içeri.
ellerim, ellerim etli.
kamerayı tut, ben götüreyim.
Dur kamerayı şimdi kapatalım arkadaşlar iki dakika. Ondan sonra tekrar devam edelim. Ne dersiniz? Hadi bakayım kapat.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi Pelit marka, bu çok önemli.
Şimdi
Pelit marka çikolatalarımızı keseceğiz arkadaşlar. Sponsorumuz yok. Ne Pelit ne Arzum. Her boku kendi paramızla aldığımız için.
çikolata Singer.
Çikolata Singer, evet, Singer firmasının bize verdiği bir hediye.
Hadi hepsini dediğim mi?
Yani çok gelecekse şey yap anne. Sonra biz yeriz onu. Soğuk soğuk.
Sevmem.
Ya da Sertan'ın için fırına at onları anne.
Sevmem. Evet, fırına da koyabilirsin.
Yok, fırına atmayacağım da sonra şunları şey yapayım. Sonra biraz sarımsak falan koyup ver falan şey.
İçine kırmızı biber falan, sivri biber şey söt, soteleyelim. Soteleyelim.
Ha, bunlar dursun.
Dursun şey, sonraki yemeğimizi yaparız onunla.
Evet, karantina ortamında ziyan etmeyin yemekleri arkadaşlar.
Şeye koyarız. Ay neydi onlar ya?
Ne?
Aa, toprak kaplar var ya.
Ha, üzerine kaşarlı püreli falan bir şeyler yaparız anne.
Hı hı.
Tamam, aferin sana.
Ve aferin değil. Anam bizi kıskandığı için şu anda böyle şeyler, yeni şeyler deniyor.
Demek.
Yoksa baktık ki bu böyle gitmeyecek.
Nankörsünüz siz ya, nankörsünüz he.
Arkadaşlar çikolataları böyle damla çikolata da kullanabilirsiniz de bizim koymayalım mı?
Ceviz koyacak mı? Sanki ceviz onu sertleştirir, hamurun yapısını bozar gibi geliyor ama.
Orada ceviz var mıydı?
İsterseniz koyun diyor kızım.
Koyun mu diyor? Ha, koyun diyorsa koy.
Yani koyabilirsiniz de diyor, koymayabilirsiniz.
E, koy o zaman.
Anne ceviz var mı evde?
Var.
Ne kadar var?
otuz beş gram da artar mısın?
Kusura bakma ellerime
Anne var ya, iş başladığından beri ellerin kirli ya.
Anne yirmi üç buçuk gram kadar artar. Nerede anne şeyler, cevizler?
Buzdolabında, buzdolabında.
Buzdolabımız da hangi köşesinde acaba? Buzdolabımız da yine boş her zamanki gibi. Neredeyse yiyecek bir şey yok. <laughs>
Ne manyak bu be.
Manyak ya. Zenginiz, mutluyuz. otuz beş gram mı?
Hayır anneciğim, <laughs> attım onu bir yerden. Nereden at?
Çikolatayı at karıştır, ondan sonra bence ikisi de sertleşince çirkin olacak.
Tamam.
Ay yani başa edemezsin aşkım.
Hemen koyuyoruz.
Aşkım kardeşim.
Bu tahtayı kaldırdığımız gibi bıçak marifetiyle
Şöyle yap gitsin. <laughs> Şöyle yap gitsin.
çikolatalarımızı dökeliyoruz.
Şöyle yap gitsin. Sertan ellerini yüz elli kere yıkadığı için. <laughs>
Evet, ellerim bok oldu arkadaşlar bakın.
Tövbe yemek yapıyorsun be.
Ellerim bok oldu derken yani yıkamaktan bok oldu.
Ablaya bir tane ceviz ver bak.
Ablamıza bir tane ceviz veriyoruz. Al kızım, beynin çalışsın.
Ha.
Al senin de beynin çalışsın yavrum. Et doğrarken lazım olur.
Sen de yap.
Benim zaten çalışıyor ama yine de alayım. Arkadaşlar bunları alıyoruz böyle. Şöyle.
Önüne dikkat et.
Şöyle. Bu karantina ortamında hastaneye gitmek istemezsiniz arkadaşlar. Onun için şöyle.
Sertan, koronadan başka en korktuğun canlı hangisi söyler misin?
<laughs> Kene.
<laughs> Evet.
Keneden korkarım.
Sertan yeşillik otluk bir yere gitmez keneden korktuğu için.
Benden korkmayan her şeyden korkarım.
<laughs>
Kene, korona. Daha önce ben domuz gribi olduydum arkadaşlar. Onun için biliyoruz bu sistemin nasıl işlediğini. Yeter mi bu kadar ceviz?
Yeter.
Vallahi.
Hı hı.
Hafif bir ceviz tadı versin istiyoruz.
Sonra zaten bu karışım tam bittikten sonra otuz beş dakika buzdolabında bekleteceğiz.
Evet, buzdolabında beklesin. Ondan sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırına, evet, on beş dakika pişiriyoruz.
yüz seksen, yüz yetmiş beş, yüz seksen derece arasında kaç dakika pişiriyoruz? on beş dakika değil, on üç buçukta on dört dakika arası.
Sadece, evet, sadece şeyi şey olacak.
Etrafı pişecek.
Etraf pişecek. İçi yumuşak kalması istiyoruz. Çünkü Starbucks kurabiyesi genelde böyle oluyor arkadaşlar.
Ben hiç yemedim.
Ben de yemedim. <laughs> Yemediğimiz için büyük ihtimal çok beğeneceğiz. Starbucks'ın kekini yemiştim.
Beğenmiş miydim? Çok ağırdır.
Havuçlu keki. Güzel ya. Güzel yapıyorlar yani. Starbucks'ın ürünlerini arkadaşlar Divan Pastanesi yapıyor. Divan Pastanesi yaptığı için güzel oluyor Starbucks'ın ürünleri.
Çok güzel oluyor.
Yani Starbucks'ın ürünleri Amerika'dan gelmiyor.
Sinangil nişasta, Sinangil un bize gönderir misiniz?
Sinangil nişasta, un.
Sizin reklamınızı yapıyoruz.
Evet, sizin reklamınızı yapıyoruz Sinangil. Bacıko.
Şey günlerindeyiz.
Karantinoş.
Karantina günlerinde. Ay çok güzel oldu Sertan. Kenarlarını topla, üstüne jelatinle örtelim.
Tamam.
Şeyde buzdolabına koyalım.
Biraz daha karıştırak da.
Ondan sonra arkadaşlarla tekrar buluşmak.
Evet arkadaşlar, tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın. <laughs> Evet arkadaşlar, kurabiyelerimize başladık.
Evet.
Ceviz büyüklüğünde biraz basık olacak, değil mi?
Evet. Sanki bizim tepsi onunkinden daha büyük Sertan, ha?
O zaman biraz daha fazla koyarız biz, değil mi?
Hı hı.
Şöyle elimizle şey yapıp biraz bastıracağız.
Bastıracak mıyız elimizle?
Evet, biraz şey olacakmış.
Hı.
Ne denir ona?
Ben şuradan
Oval olacak.
Bizim tepsiye bayağı sığar herhalde Sertan.
Sığar gibi değil mi?
Hı hı. Dokuz tane falan sığar.
Evet. Şöyle çikolatalar tam karışmış herhalde, değil mi?
Hı hı.
Şöyle alıp şöyle bir yuvarlak yapıp hafif bastırıyorum. Çok mu bastırdım? Yok.
Yok.
Şöyle devam edeceğiz. E, dokuz tane falan sığar herhalde.
Hı hı.
Bol çikolateli. Evet. Anam orada gürültü yapıyor yayını kesmek için. Biz iki tepsi yapacağız gibi geliyor yine de, değil mi?
Hı hı.
Şöyle.
şehriye koymuyorum ben bunu.
Koymayacağım.
E, et koyacağız ya.
Hı hı.
Kameraman. Anam ne yapıyor? Bak bakayım.
O da tereyağıyla boğuşuyor. En sevdiği şeydir. Pilav yapacak o da. Değil mi anne?
Evet.
Yasmin pirinçten.
Ne oldu?
Yağ düştü ama.
Aha, evi bok itti. Evet. Şimdi son, değil mi?
Hı hı.
Bir tane daha koyalım, yeter herhalde.
Herhalde.
Evet arkadaşlar, bunları on beş dakika yüz yetmiş beş derece fırında.
Kenarları sarı olunca, ortası yumuşak olunca alacağız.
Evet. Yayılacak inşallah fırında da.
Acaba biraz daha mı sıkıştırsak Sertan?
Vallahi böyle yayılırsa şöyle.
Ha.
Bence yeter bu kadar ya.
Tamam.
Riske girmeyelim bence, değil mi?
Tamam.
Tamam. Şunu fırına koyacağız şimdi. Rezzan'ım hemen yardımcı olalım. Fırın ısınmış mı bir bakalım.
Fırında ısınmamıştır herhalde.
Birazcık daha dur.
Biraz daha dursun.
Şimdi başka bir tepsiye hazırla.
Evet, bir tepsi daha alalım Rezzan.
Of of. Ne kadar zor bir iş kurabiye yapmak ya.
Bir hemen bir tepsi daha hazırla Rezzan. Hemen. Böyle bayağı soğumuş.
Tamam, altın olsun.
Zor mu oluyor?
Gördün mü? Güzel olmuş gibi. Gibi bilmiyorum.
Bu arada saç tıraşına bakalım. <laughs>
Saç tıraşıma bakın. Saç tıraşım Arzum Ducati'yle.
Bugün bugün başarılı işler yaptık ama saçlarını düzgün yaptık.
Evet. İnşallah kurabiye de düzgün olursa.
Kurabiye de güzel olacak. Anam biraz kızardı sinirden ama. Derin tepsiyi niye koydun annem?
Anam biraz.
Ne yapayım anne? Yok.
<laughs> Ne yok lan?
Ne fark eder?
<laughs>
Bir şey fark eder mi?
Yok yok.
Öyle aldım abi soğuk.
Herhalde bu yumuşayınca ele fazla yapışıyor. Onun için buzdolabında bekletiyoruz.
Hmm. Oh anam kolum açar.
Büyük ihtimal. Vallahi kurabiyelerimiz güzel olursa bundan sonra yaparız.
Evet.
Anamın standart kurabiyelerinden artık şey yapıp <laughs> ne yapıp bilmiyorum.
Vallahi aç kalacağız Sertan. Yemin ederim aç kalacağız ha.
Rezan!
Değil mi anne, aç bırakacaksın yakında bizi.
Evet, göreceksiniz siz sonra.
Ama aşkım bu şeyden yersen bayılırsan bak karışma. Starbucks kurabiyesi.
Çok ağzımızı açmayalım bence.
Bence de.
Kardeşim.
Yoksa akşam aç kalacak.
Akşam değil de daha sonraları.
Ha, bu akşam doyuracaksın yani.
Bu akşam doyuracağım sizi.
Evet. Starbucks dünyanın en unlu kurabiyesi. En unlu değil, unlu. Vallahi bunlar var ya Hande. Bunları karantinada gömerik.
Evet arkadaşlar, pişince tekrar göstereceğiz.
Evet, pişince tekrar gösteririz. Ben şu dibini toplayayım.
Hadi bye.
Hadi kendinize iyi bakın ha. Evet arkadaşlar. Bunu da becerdik gibi görünüyor.
Evet.
Göstereyim kurabiyelerimizi. Bakın. Böyle.
Bak ortası yumuşak yumuşak.
Bak ortası yumuşak. Bunlar soğuyunca büyük ihtimal sertleşecek kenarları.
Nasıl olacak?
Handecik nasıl, beğendin mi kurabiyeyi?
Çok beğendim. Böyle çekme, çekme. <laughs>
Çekme. Sen sen beğendin mi Rezzan'ım?
Oy beğendim beğendim, çekme, güzel olmuş.
Beğendin mi Rezzan'ım?
Eline sağlık.
Vallahi mı?
Yakından çekme, buruşuk çıkıyorum.
Aşkım bu ne?
Salata.
Oo, Rezzan'ım salatası, eti.
Anne karnım çok aç.
Anne karnı çok aç. Pilav, ay bu ne çorba? Pilav. Şu ne anne?
Yağ tenceresi.
Yağ tenceresi. Evet arkadaşlar, kurabiyeyi de yaptık. Yerken belki çeker yine.
Bye bye.
Hadi görüşürüz. Bye.